Maçtika kanalından herkese merhabalar. Bugün sizlerle Edin Dzeko'nun hayat hikayesini ve Fenerbahçe ile yollarının nasıl kesiştiğini konuşacağız. Herkese iyi seyirler. Edin Džeko on yedi Mart bin dokuz yüz seksen altı tarihinde savaşın korku dolu ortasında Bosna Hersek'in başkenti Saraybosna'da doğdu. Bu zorlu dönemde Dzeko'nun çocukluğu patlayan bombaların gökyüzünü yırttığı, sokakların korku dolu çığlıklarla inlediği bir ortamda geçti. Savaşın etkisiyle her gün yeni bir mücadeleyle yüzleşen Dzeko, küçük bir çocuk olmasına rağmen büyük zorluklarla karşı karşıya kaldı. Bir gün top oynarken ailesi onu eve çağırdı ve on beş dakika sonra o top oynadığı yere bir bomba düştü. Arkadaşlarının bir kısmını o an kaybetti. Dzeko çocukluk yıllarında sokaklarda top oynamak için her fırsatı değerlendiriyordu. Futbola olan yeteneği bütün zorlukların ortasında bile parladı. Çocukluğu umutsuzluğun ve kederin gölgesinde geçiyordu. Ailesiyle birlikte savaşın yıkıcı etkileriyle mücadele etmek zorunda kalmıştı. Ve büyükannesinin evinde on beş akrabasıyla savaşın bitmesini bekledi. İlk olarak Zeleznicar takımında, daha sonra Teplis'te top koşturdu. Savaşın yıktığı bir ülkeden çıkıp futbol sahasında kendisini bulan Dzeko, geçmişini unutmak istercesine tüm benliğini yeşil sahaya adadı. Burada geçirdiği süre boyunca potansiyelini gösterme fırsatı yakaladı ve büyük kulüplerin radarına girdi. iki bin yedi Temmuz hayatının kırılma anına sahne olacaktı. Artık Almanya'daydı. Genç futbolcu Wolfsburg'da hızla yükseldi ve iki bin sekiz iki bin dokuz sezonunda ligde gol kralı olarak büyük bir çıkış yaptı. Bundesliga'da şampiyon oldular. Bayern Münih'in önünde. O sezon yirmi altı gol atarak artık zirveye tırmanacağını herkese göstermişti. Daha sonra Manchester City. Manchester City Teknik Direktörü üç Ocak iki bin on birde Wolfsburg ile Dzeko'nun otuz iki milyon euro tutarında bir bonservis bedeli karşılığında transferi için anlaşmaya varıldığını açıkladı. Dzeko, City'nin en pahalı ikinci transferi oldu. Ağustos iki bin on dörtte kulüple iki bin on sekiz yılına kadar geçerli olan dört yıllık yeni bir sözleşme imzaladı. Dzeko iki bin on iki bin on bir sezonunda yirmi dört Şubat iki bin on bir tarihinde UEFA Avrupa Ligi'nin son otuz iki turu ikinci ayağında Manchester Stadyumunda oynanan karşılaşmada Aris'e karşı dört buçuk dakika içinde iki gol attı. on dört Mayıs iki bin on bir tarihinde Manchester City'nin iki bin on bir F A Cup finalinde Stoke City'yi bir sıfır yenerek şampiyon olduğu karşılaşmada Dzeko yedek kulübesinde kaldı. Ancak kazanılan bu şampiyonlukla birlikte kulübüyle ilk kez kupa sevinci yaşadı. Dzeko iki bin on bir iki bin on iki sezonunda sezonun üçüncü haftasında Premier Lig'de deplasmanda karşılaştığı Tottenham'a karşı beş birlik skorla galip gelirken Dzeko maçta dört gol atma başarısı gösterdi. Bu maçla birlikte Dzeko bir Premier Lig maçında dört gol atma başarısı gösteren ilk Manchester City oyuncusu olarak tarihe geçti. üç maçta attığı altı lig golü onun Ağustos ayında ayın oyuncusu Premier Lig ödülünü kazanmasını sağladı. Queen's Park Rangers ile oynanan ve Manchester City'nin son dakikalara iki bir mağlup olarak girdiği sezonun son maçında Dzeko doksan ikinci dakikada attığı golle maça eşitliği getirdi. Daha sonra takım arkadaşı Sergio ise doksan dördüncü dakikada takımını üç iki öne geçiren golü attı ve City kırk dört yıl aradan sonra Premier Lig şampiyonluğunu kazandı. iki bin on iki iki bin on üç sezonunda Premier Lig'de on dört, toplamda on beş golle tamamladı. iki bin on üç iki bin on dört sezonunda yirmi beş Mart iki bin on dört tarihinde oynanan Manchester derbisinde Manchester United ağlarını ilk kez havalandırarak takımının üç sıfırlık galibiyetine önemli bir katkıda bulundu. O maçın kırk üçüncü saniyesinde Old Trafford'a attığı gol Premier Lig tarihinde atılan en erken gol olarak kayıtlara geçti. Dzeko, City'nin sezonun sondan bir önceki maçında Aston Villa'ya karşı elde ettiği dört sıfırlık galibiyetinde ikinci yarıda attığı iki golle katkı sağladı. Sezonun son maçında ise City kendi evinde West Ham United'ı iki sıfır mağlup ederek şampiyonluğunu ilan etti. iki bin on dört iki bin on beş sezonunda Dzeko yirmi Ağustos'ta onu iki bin on sekiz yılına kadar Manchester City'ye bağlayan dört yıllık yeni bir sözleşme imzaladı. Aylarca süren spekülasyonlardan sonra iki bin on beş yaz transfer döneminde on iki Ağustos iki bin on beşte Serie A takımlarından Roma'ya dört milyon euroluk kiralama bedeli ve on bir milyon euroluk satın alma opsiyonuyla transfer oldu. Roma bir Ekim iki bin on beşte satın alma opsiyonunu kullandı ve Dzeko Roma'da kalıcı oldu. iki bin on altı iki bin on yedi sezonunda bir Nisan iki bin on yedide tüm müsabakalarda sezon boyunca toplamda otuz üç gol atan ilk Roma oyuncusu oldu ve otuz iki gollük rekoru geçmiş oldu. Dzeko Serie A'da attığı yirmi dokuz golle sezonu gol kralı olarak tamamladı. Tüm organizasyonlarda ise otuz dokuz gol kaydeden oyuncu bu başarıya ulaşan ilk Boşnak oyuncu oldu. iki bin on yedi iki bin on sekiz sezonunda dokuz Ekim'de Dzeko Fransız gazetesi France Football tarafından Ballon d'Or iki bin on yedi ödülüne aday gösterilen otuz oyuncudan biriydi. Dzeko sezonu on altısını Serie A'da olmak üzere toplamda attığı yirmi dört golle bitirdi ve bu sayede kulübün ligdeki en iyi golcüsü oldu. Ayrıca Şampiyonlar Ligi'nde attığı sekiz gol ile gol krallığında beşinci sırada yer aldı. iki bin on sekiz iki bin on dokuz sezonunda Dzeko ilk UEFA Şampiyonlar Ligi hat-trick'ini iki Ekim'de iki bin on sekiz iki bin on dokuz UEFA Şampiyonlar Ligi grup aşamasında Victoria Pilsen'e karşı attığı üç golle ulaştı. Üst düzey Avrupa Kulüp yarışmasında hat-trick yapan ilk Bosnalı futbolcu oldu. Roma formasıyla dokuzuncu lig golünü on iki Mayıs iki bin on dokuzda iç sahada son lig şampiyonu Juventus'a karşı oynanan ve Roma'nın iki sıfırlık skorla kazandığı maçın doksan artı üçüncü dakikasında kaydetti. yirmi iki Haziran iki bin yirmi üçte tüm Fenerbahçe taraftarını sevindiren o haber gelmişti. Dzeko artık Fenerbahçe'deydi. Edin Dzeko Fenerbahçe ile iki yıllık sözleşme imzaladı. Fenerbahçe'de ilk golünü Rusya'da düzenlenen Pari Premier Cup'ta hazırlık turnuvasında Neftçi Bakü ağlarına göndermiştir. Dzeko takıma katıldıktan bir süre sonra Fenerbahçe Teknik Direktörü İsmail Hoca tarafından takım kaptanlığına getirilmiştir. yirmi altı Temmuz iki bin yirmi üç tarihinde oynanan Avrupa Konferans Ligi ikinci öneleme turunda Moldova temsilcisi Zimbru'ya karşı ilk maçta Edin Dzeko takımına iki gol bir asistlik katkı yaptı. Böylelikle Fenerbahçe'de ilk resmi maçında golle tanışmış oldu. Fenerbahçe'nin Süper Lig'deki ilk maçında Edin Dzeko Gaziantep'e karşı iki gol atarak Fenerbahçe taraftarını heyecanlandırdı ve canlandırmaya devam edecek gibi duruyor. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Haftaya başka bir içerikle görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna, hala kanala abone olmadıysanız abone olma tuşuna ve düşüncelerinizi yorum kısmında bize belirtmeyi unutmayın. Görüşürüz, hoşça kalın.